Evet, tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar abim. Ali Osman abimizin yanına geldik. Allah'ın izniyle Haymana Karası yavrumuzu almaya. Ali Osman abi de çok kısa kendini tanıtsın inşallah.
İsmim Ali Osman, soy ismim Kapıcı. Ankara Haymana'da yaşıyorum. Haymana Karaları üreticisi, aynı zamanda da yetiştiricisi.
Haymana Karası videoda bahsettiğim gibi karaca yavrumuzu almaya geldik. Şükürler olsun. Şöyle çok kısa yaklaştıralım istersen. Maşallah. Dişi yavrumuz Allah'ın izniyle inşallah diğer köpeklerimizle beraber büyütüp yetiştirip daha sonrasında da üretimine ve Allah'ın izniyle devam edeceğiz inşallah. İşte bu işe biliyorsun hepimiz gönül verdik.
Aynen.
Aynen.
Biz zaten çekirdekten yetişme, anadan doğma öyle yani.
Yani kesinlikle. Eyvallah, sizler kesinlikle benden daha şeysiniz abi.
Tabii ki.
Bizim imkanlarımız merkezi yerlerde olduğumuz için Amasya'da abi pek fazla ne kadar ilgimiz olsa da sizlerin videolarını izlemiş olsak da imkanlar gereği bu tarz Anadolu ırklarımızdan, yani milli ırklarımızdan ben besleyememiştim.
Evet. Evet.
Benim de normalde Samoyed var, Sibirya kurdu.
Evet.
Bahçemde kapının önünde işte insanlara saldırmıyor. Bir tık daha tüylü falan oldukları için insanlar bunlardan korkmuyor.
Evet.
Bu şekilde olduğu için abi biraz daha onlarla ilgileniyordum. Daha sonrasında yok estağfurullah abi, olur mu?
Ya bu özür dilerim, lafını kesiyorum. Saldırganlık konusunda zaten bizim bu Haymana Karalarının herkesin de bildiği üzere yani en büyük karakteristik özelliklerinden bir tanesi aşırı saldırgan yani şey olmaları, insancıl olmaları yani.
Kesinlikle. Aynen aynen. İnsancıl, insancıl olmaları.
Ondan dolayı hiçbir sıkıntınız olacağını sanmıyorum yani, olmaz da.
Evet. Biz de işte bunları değerlendirdiğimiz için abi daha önceden bu Kangal, Akbaş, Haymana Karası şekli hepsini çok seviyorum.
Evet.
Yani hepsi bizim milli değerlerimiz sonuçta.
Evet, hepsi bizim milli değerimiz yani. Aynen öyle.
Lakin besleyememiştik. Şu anda bir tane abim vesilesiyle de bir tane bahçemiz var. Şükürler olsun.
Evet.
Bahçemizde aldık. Yani abim aldı. Bana da kendisi oradan yer verdikten sonra bu şekilde değerlendirdik. Şimdi işte akbaşlarımız var.
Haymana karasını da Allah'ın izniyle senden aldık. İnşallah kangal yavrumuz da gelecek. Bunlarla beraber.
Erkek konusunda da inşallah yardımcı olurum ben yine size.
Onu diyecektim abi. Videoda da falan hani onu da bahsedeyim diyecektim.
Evet.
Erkek alma da olur. Şöyle ki şimdi bahçe tamamen kendime ait olmadığı için belki büyüdüğü zaman erkeğe çekmeye gelip gidebiliriz.
Evet. Tabii ki hiçbir sıkıntı olmaz onunla alakalı.
Kesinlikle abi. Aynen.
İstediğiniz zaman yani kapım zaten bütün dostlara 7/24 açık.
Evet. Yani eyvallah.
Siz gibi dostlarımıza da yani istediğiniz zaman gelip yapabilirsiniz.
Eyvallah. Allah razı olsun abi.
Bu çiftleşme konusunda falan yani kimseye böyle bir sıkıntımız olmuyor zaten yani.
Eyvallah abi.
Bunu daha çok tanıtımını yapabilmemiz için insanların daha çok besleyip daha çok şey yapabilmesi lazım yani.
Tabii ki kesinlikle abi.
Bunu da siz mesela dişinizi getirebilirsiniz. İstediğiniz zaman yavru da sahiplenebilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İstediğiniz zaman yani dediğim gibi başımızın üstünde yeriniz var. Her zaman misafir ederiz.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Baş tacısın. Bu köpekleri bozmadan, hani bu saf ırkları, bu kanları bozmadan ilerletebilmek, dediğin gibi çoğaltabilmek niyetlerimiz.
Evet.
İnşallah Allah'ın izniyle de bir yerine getirmeye çalışacağız.
İnşallah. Yani şimdi dediğin çok güzel bir konuya değindin aslında.
Aynen.
Şimdi insanlar her siyah köpeği, kara köpeği haymana karası sanıyor.
Tabii ki.
Bunun kesinlikle yani böyle bir şey olmadığını herkese buradan bir kere daha söyleyeyim yani.
Tabii ki abi.
Hatta şöyle de bir tık bahsedeyim. Yani şimdi insanlar sanıyor ki bu daha çok gösterişli, daha çok görkemli, malaklı tipli olanlar falan var ya böyle.
Büyükler var.
Aynen.
Aynen.
Bunları özellikle gerçek haymana karası olarak görüyorlar ama kesinlikle öyle değil yani.
Tabii ki abi.
Şimdi bir köpeği ırk statüsüne sokabilmen için yani onun belli bir fenotipi olması lazım. Yani bir kangal gibi, bir akbaş gibi falan.
Kesinlikle. Aynen.
Şimdi bizim bu haymana karası da doğal bir ırk olduğu için yani bunun da kendince bir çok özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Kendince bir fenotipi var.
Tabii ki.
Yani şimdi bunu baktığın zaman yani size verdiğim yavru zaten örnek bir yavru. İlerleyen günlerde, zamanlarda da kendiniz göreceksiniz.
Aynen öyle. Aynen.
Baktığınız zaman hepsinin bir tornadan çıkmış gibi yani belli bir fenotipi daha çok kangala ve de akbaşa özellikle bunu söylüyorum.
Kesin.
Kangal ve akbaşa benzeyen fenotip köpekler yani.
Fenotip.
Bunu yani herkes bilmeli.
Aynen öyle.
Çünkü dediğim gibi her siyah köpeği herkes haymana karası sanıyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle değil yani.
Tabii ki abi.
Bunu
Kesinlikle. Bizim de niyetimiz bu yönde. Bozmadan Allah'ın izniyle daha fazla kişilere duyurabilmek, daha fazla kişilerin de beslemesine vesile olabilmek amacıyla.
evet. Tabii vesile olmak. Aynen.
Allah nasip eder de erkek satın almazsak, yani bahçeden dolayı biraz problemimiz olabiliyor.
Evet. Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Evet.
Getiririz, dişimizi çekeriz, elimizden geldiğince kesinlikle izleyicilerimize.
Tabii tabii. Ne zaman yani bununla alakalı hiçbir sorunumuz olmaz. Bunu buradan size yani hem söz veriyorum hem de garantisini veriyorum.
Eyvallah. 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 Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Çok teşekkür ettim.
Sizden de. Ben teşekkür ederim.
Abi ben çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Tanıştığıma Amasya'ya da beklerim.
Ayağınıza sağlık. İnşallah. İnşallah.
Allah'ın izniyle her zaman bu iş vesile abi.
Siz de yine her zaman kapınız açık.
Yani köpek gelmek, görmek, almak, gitmek vesile oldu.
Aynen öyle. Tabii ki. Aynen öyle.
Allah'ın izniyle Amasya'da misafir etmek isterim. Yerimizde, bahçemizde inşallah daha uzun bir zamanda gelip seni de orada da ziyaret etmek isterim.
İnşallah. Aynen öyle. Hem bizim de zaten bir böyle çiftlik tarzı bir projemiz var.
Evet abi.
Onu da gerçekleştirmiş olduğumuzda daha güzel de ağırlarız sizi yerimizde.
İnşallah. İnşallah abi. Gönlünüzce olsun her şey.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Sağ olun.
Ben de izleyicilere buradan çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.